Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber bir acılı cezalı videoyla daha sizlerleyiz. Acı tabi cezalı oyunlar serimizin adı. Bu sefer acı biber cezamız var. Sen bacağını oynatıp durma. Şimdi mikrofon gidecek sana şuradan sümsümü kodum gibi. Amele sümü gibi. Aa, çok kapıya yapışacaksın ha.
Bacağım kendi oynuyor.
Bu sefer yanımda Talha var arkadaşlar ve sizlerle beraber Sport Hit Futbol diye bir şey oynayacağız. Kısaca futbol kafalar diyelim yani Türkçe İngilizler yavrularla işimiz olmaz bizim. Türkçe futbol kafalar oynayacağız. Talha ile beraber kapışacağız. Yenilen bir tane acı biber yiyecek arkadaşlar. 4 artık kaç el atarız videonun uzunluğuna göre değişir bu. Yiyeceğimiz acı biber de şudur. Ahanda budur. <laughs> Çok güzel oldu. Evet, başlayalım bebek. Seç iki player'ı.
Neyim? Ay.
İki player'ı seç dedim ben sana. Menü.
Meni.
İki player.
Hayır. Sen bu ol.
Bana niye, sen niye seçin? Neyse.
Sen bu ol.
Tamam, seç hadi kafana göre, fark etmez bebek.
Tamam dur.
Gönder yes. P ile oyun. Oğlum hadi ya.
Dur bekle. Ben bu olacağım, sen olacaksın.
Tamam. Başlat. P ile oynuyorsun. Abi mikrofon dikkat et yalnız. Dur bekle biraz şöyle sana doğru. Dur dur dedim, dur dedim ya.
<laughs>
İlk biber yemem aga. Aa! Aa!
Çok güzel.
Bir dakika ama.
Ha bitti. <laughs> Çok güzel abi ya. Aa,
Ah! Abi git ya. Aa!
3-1.
Sakin.
Hayır. Gitti o gitti.
3-2 vallahi yetişeceğim. Ah! Talha biz ne futbolcular gördük.
Hayır ya.
Götümde don yok. Ben ne alaka bilmiyorum.
<laughs> 3-3.
<laughs>
Abi ya.
Vurdu. Ah! Ya abi altından geçti gitti.
4 kazandım mı?
Hayır 5'te.
Hayır 5'te kazandım.
5'te hayır, üstte saniye var. Git lan.
Kendim attım.
So anamıcı buk. Dürün dürün.
Aa! Ya.
<laughs> 15 saniye. İlk biberi ye bebek.
Hayır yemeyeceğim.
İlk biberi yiyeceksin dostum.
Gitti ilk bir ver bende gibi.
Oğlum 3-0'dan geri çevirdim be. Ulan var ya, Galatasaray gibi adamım ha. Ne alakası? <laughs> Heh, 4 saniye. Hadi küçük gel.
<laughs>
Heh, at yavrum at. Oh.
Gitti biber ya. Hayır ya. Hayır.
Çık çık çık.
Elim.
Gel yavrum. Al hadi.
Alayım.
Al şuradakini.
O da kocamanmış.
Şunları al istiyorsun.
<laughs> Dur.
Sen de mikrofon dikkat et. Hı, al onu.
Şu an başka bir şey yok.
Acı başlıyor. Ah boğazım. Ah, boğazım acayip yanıyor. Boğazım yanıyor gibi de <laughs> sesim gitti. <laughs> Abi sesim gitti ya.
Genişlik. Ya seç seç tam start de.
Ah boğazım. <clears throat>
Lan uğraşma şunlara. İkimiz de zenci zenci oynuyoruz. Hey.
Boğazımda böyle tanecikler var ya, onlar kaldı böyle yakıyor onlar.
Hiç acı biber yemeyeceğim ben bu videoda. Yemeyeceğim ya. Yemeyeceğim dedim genç. Yemeyeceğim dediysem yemeyeceğim. Okey. Okey. Okey.
Genzim acıyor.
Ya genzini yerim senin.
Aha.
Aa sen Chelsea'ymişsin. Ben Sıntar san. Aa!
<laughs>
Sanki biraz oyun kasıyor gibi la.
Hayır ya abi. Yok kasmıyor oyun böyle.
Bana mı öyle geliyor ne bileyim. Aa! Sonra dokundum az da. Ben niye mal gibi cırlayıp duruyorum? Onu hiç bilmiyorum adamım.
Oo!
2-2.
2-2.
Ya.
Oo.
20 daha 20 saniye var. Hiçbir şey belli değil. Hiçbir şey bitmiş değil gençler. Dediğim gibi asla hiçbir şey Furkan bitti demeden bitmez.
Hayır abi ya.
Belki biter. Ama biter, bitmez, bitmez. Alo. Şimdi o geri dön.
<laughs>
Hiç komik.
Abi çok fena.
Hayvan gibi gülmezsen iyi olacak.
<laughs> Gözüm.
Hadi 8 saniyede 2 tane daha.
Harca gülen adam gibi oluyor.
Ne olur 8 saniyede 2 tane. Gir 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 5 saniye. Lan gel buraya.
Hadi at, bıraktım.
Lan gir lan. <laughs>
<laughs> Hadi bir ver senin. Al, elinde mi alıyorsun? Neden alıyorsun al?
Şunu alsın.
Gezdim çok yaktıydı benim. <laughs> İnşallah çıkar. <laughs> Tipe bakın yalnız. Tipe bak. <laughs>
Yanmadım, hiç yanmadım.
Hiç yanmamış bakın.
Hiç yanmadım. Hatta tatlıymış. Oğlum çok kötüydü lan. Devam et. Ben niye onlarda? Yanmadım ki.
<laughs> Dayı şaftı kaydı ne diyorsun ya?
Yanmadım.
Şaftı kaydı yemin ediyorum. Benim adamın tipe bak. Benim adamın tipe bakar mısın?
Bakarım bakayım. Lan biliyorum ya. <laughs>
Gir.
Ya sayılmaz ama ya.
<laughs>
Nasıl bir götsün ya?
Hoppa. Anam. Hayır abi.
Benim aya bak.
Çük gibi sallanıyor önde.
<laughs> Abi.
Çok güzel.
Hayır.
Gitti gitti.
Hayır.
Gitti o, gitti o.
Benim gözüm hala yanıyor ya.
Mükemmel. Benim de yanıyor.
Çok fena böyle. Acayip acı. Bozuk biber.
Ah yok lan, gayet güzel. Ama acı.
<laughs> İşte o yüzden bozuk değil mi?
Oha yok.
Oha tabii.
Hayır girme lan. Ha.
Girerse çok güzel olur.
Talha.
<laughs> Hayır. Hayır.
Ya abi. 4 4 8 saniye kaldı ya.
Hayır ya. Ya abi ya.
Le le le.
Aa, 3 saniyede atarsam.
Le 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 loy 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 le.
Abi ya.
Le le lol.
Hadi inşallah acı gelmez.
Şunu al ya.
Hayır.
Şu ortadakini al.
O daha kötü.
Onun yanındakini. Şunu al.
<laughs> Aa dur.
<laughs> Ha, iyi. Bak ya. Oğlum götünü bile soktun içine ya.
<laughs> Dur.
Avuçladı resmen.
<laughs> Olmuyor.
Al kaşıkla al bebe.
<laughs>
<laughs> Yanacak şimdi. Yaladı suyu. <laughs> Fırlıyormuş gözünden. <laughs> Şunu aldığı bibere bakın ya. Çük kadar ya. Kendi çük kadar biber alıyor.
Bu ne lan?
Değil mi acı?
Tatlı gibi yemin ediyorum.
Gidiyor minicik biberleri alıyor. Sonra niye yapayım? Tatlı gibi, tatlı gibi.
Bunlar
Evet. Ama başta gitsin, ben niye bakıyorsam mal gibi.
bak, <laughs> ben de ne yapıyor diyorum.
Yine her zamanki gibi Messi Furkan Ovic.
Manyak.
Ooo.
<laughs>
Lol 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 lol. En büyük Furkan. Başka büyük yok.
Abi gene yiyeceğim ya.
Üst üste yedirirsem 10 numara 5 yıldız. Şimdi genç önce moruk.
Şimdi genç önce moruk. Hayır.
Çok güzel, Furkan'dan mükemmel bir pas geldi sayın seyirciler. Ve gol geldi.
Abi ya.
Furkan'dan 3. gol geldi. Futrane. Furkan hat-trick yaptı. Şş, genç nereye gol atıyorsun sen?
Ay ya.
So anamacı book.
4-1 ya gelecek gene.
So anamacı book. Çok güzel baby.
Ya.
5-1 sayın seyirciler. Hadi sıkıyorsa çevir bunu Talha. Ben niye böyle konuşuyorum?
Çevirirsem var ya.
Çeviremem ki.
Abi bari bir gol atayım.
<laughs>
<laughs> Tam golü.
Ya Allah.
<laughs>
<laughs> Direkt çarptı diye.
Top kocaman.
Mükemmel kafa golüyle Furkan 6. golünü yazdırdı.
Ya bırakıyorum ya. <laughs>
Bıraksan hatta gol atamayacağım şimdi gol.
Yok lan. Abi bu ne ya?
Biber.
Şuna bak ya.
Ne oğlum, benim demin öyleydim ben.
<laughs>
Onu alırsa senin ağzına vururum. Al şunu.
Onu alacağım.
Ben demin böyle almayacaksın Talha onu.
<laughs> Emin misin öyle?
Onu öyle ya. O tabii böyleydi oğlum, manyak mısın sen ya? Hayır, onu almayacaksın.
<laughs> Tamam ben.
O ne lan, kıl gibi anasını.
<laughs> Tamam hadi. Hadi. <laughs> Tamam yiyorum.
<laughs>
Ya Rabbi.
Lan dur, mikrofona dikkat et.
Abi çok acı ya.
Ha, çok acı tamam.
<laughs>
Lan! <laughs> Bu ne lan? <laughs> Tamam bu ne? <laughs> Şuraya bak da. <laughs>
Abi yanıyor.
Ağzındaki biber beni fırlattı.
<laughs>
<laughs> Sana bu ne?
Oh.
Lan <laughs> biber üzerime tükürdü resmen ya.
<laughs>
<laughs> Neyse tamam.
Oh çok acı.
Hadi başlayalım.
Ya ben gidiyorum.
<clears throat> Atarım golümü.
Saymam.
Hadi.
Oh.
Başladı. <clears throat> Bu el son.
Ah çok ya.
Bu el son. Ben bir tane yedim, sen iki tane. Güzel. Ben bir tane yedim, sen iki tane yedin değil mi?
Lan çok yakıyor. Ah. Yemem vallahi yemem.
Yiyeceksin kardeş, geç.
Ah.
Yok kardeş, ben olsam ben de yiyeceğim.
Ah.
Ah!
Ah nasıl yakıyor?
Abi sen niye Chelsea oluyorsun? Ben de Tottenham olmuşum. Lan! 2-2 oldu yine.
Ah fena yakıyor yalnız ha.
Tamam oğlum. <laughs> Tamam, sakin.
Ah. Lan.
Good job, good job. <laughs>
Of öleceğim ben.
Çok güzel. Hadi be. Bu kötü oldu.
Drogba mı lan?
He ben olabilir, vallahi olabilir. <laughs> Çık kader kalem. Very good, very good, very good, very good.
Ah.
Good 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 good.
Şu sudan içebiliyoruz mu?
Kaç saniye kaldı? Salak o.
Ah. <laughs> <laughs>
<clears throat> Tripodum o benim salak. Salak girdi attı.
Ah, ah yemem ya.
Yine yiyeceksin yalnız ha. Yiyeceksin kardeş.
Ben yemem.
Yiyeceksin oğlum. 7-3.
Ah, ah ben yemem.
Bir tane yedim.
Ah yemem.
Lan! Onu bıraksan atıyormuşum kendi kaleme.
Ah.
O çuk kadar dedi niye? Hadi. Ay.
Allah'ım ya.
Hadi al şunu al hadi. Şunun aldığı bibere bakar mısınız? Suyu da sidik gibi şunu al.
<laughs> Abi yanıyorum ya.
Şunun aldığı şeye bakın. Al.
Ver.
Al.
Ver.
Al.
<laughs> Ah.
<laughs> Bitti bitti, daha ne oynamaya çalışıyor.
Öbürkünün acısı var.
Evet arkadaşlar. Daha çok cezalı oyunlar gelsin istiyorsanız.
Elim titriyor lan.
Tamam lan bir sus ya.
<laughs>
Daha çok cezalı oyunlar gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ne diyeyim bilemedim. <laughs> Ne diyeceğim lan, vallahi bir an kaldım öyle. <laughs> Bu videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar cezalı oyunlar şerefine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zaten bol bol gelecek yazın. Ama 200 like gelirse beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.